Bugünkü videomuzda sporda yaşanmış yüzde yüz beceri, yüzde yüz efsane anları izleyeceksiniz. Heyecanı ve adrenalini yüksek bu anları izlemek için gelin vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Gökyüzünde gezmek için illa uçağa ihtiyacınız yok. Görüntüdeki adrenalin tutkunları bunun nasıl olacağını gösteriyorlar. Peki sizin buna cesaretiniz var mı? Bu pozisyonun golle sonuçlanmama ihtimali çok ama çok düşük. Fakat şansa inanın ve izleyin. Top resmen diğer takımın lehine gol olmak istemiş gibi, öyle değil mi? Yok böyle bir gol. Futbolcu topa öyle bir falso vermiş ki izleyen herkes gözlerine inanamamış. Gelin o anları yakından izleyelim. altı numaralı formayı giyen futbolcuya dikkat edin. Defans oyuncusu olarak topu kalesinden uzaklaştırması gerekirken bakın o neler yapıyor. İşte izleyen taraftarları çileden çıkaran o anlar. Cristiano Ronaldo'nun olmadığı bir video düşünmüyorsunuz, öyle değil mi? Yıldız futbolcu bu ilginç top kontrolüyle videomuzda yer alıyor. Efsane spor anlarından bahsetmeye devam ediyoruz. Sırada havuza nefes kesen bir atlayış var. yüzde yüz efsane anlardan bahsettiğimiz videomuzda tabii ki de rekortmen Usain Bolt var. Usain Bolt'un yüz metrede dünya rekorunu gelin yakından izleyelim. Basketbolda yaşanmış müthiş mücadeleyle videomuza devam ediyoruz. Alperen Şengün'ün başlattığı mücadele müthiş bir smaçla sona ermiş. Sırada videomuzun en nefes kesen görüntüsü var. Yüksek bir noktadan denize atlayan kişi o anları kamerasına kaydetmiş. Sırıkta atlamada yaşanmış müthiş bir ana şahitlik edeceksiniz. Sporcu altı yirmi ikilik atlayışıyla nefes kesmiş. Buz pateni izlemesi en keyifli sporların başında geliyor. Gelin performanslarıyla herkesin alkışını alan iki sporcunun performansını izleyelim.
Bu sefer yüksek atlamadayız. Kanadalı sporcu iki otuz sekizlik atlayışıyla Rio Olimpiyatlarına damgasını vurmuş. yüzde yüz becerinin gerektiği başka bir andayız. Masa tenisi sporcuları tek topla değil birden fazla topla oynuyorlar. Bazı insanlar için adrenalin bir ihtiyaç ve bunun bir sınırı yok. Görüntüdeki kişi de onlardan biri. Peki siz bunu yapacak cesarete sahip misiniz? Görüntüdeki adam dünyanın en güçlü adamı olabilir. Çünkü o tam bin iki yüz yetmiş beş kilogramlık ağırlığı kaldırıyor. İki kişilik bir otomobilin içinde maksimum kaç kişi sığar? Muhtemelen hiçbiriniz tam yirmi kişinin bu otomobilin içine sığabileceğine ihtimal vermiyordu. Öyle değil mi? Heyecanı yüksek bisiklet parkurundayız. Bisikletçi yaptığı şovla herkesi kendine hayran bırakmış. Futbolcu top taca çıkmasın diye zeka dolu bir hamle yapmış ve o hareket taraftarlardan büyük alkış almış. Daha önce hiç frisbee maçı izlemiş miydiniz? En az diğer takım sporları kadar heyecanlı olan frisbee maçlarından bir kesiti gelin birlikte izleyelim. Dünyanın en güçlü adamlarını izliyorsunuz. İp çekme yarışında bir tarafta daha güçlü oldukları her hallerinden belli olan erkekler, diğer tarafta da ortalama erkekler. Kazananı tahmin etmek zor olmasa gerek, öyle değil mi? Masa tenisi maçında yaşanmış mücadelesi yüksek bir andayız. Sporcular bir an olsun mücadele etmeyi bırakmıyorlar. Dünyanın en hızlı tenisçisini izliyorsunuz. Hızlı tenisçiyi maç esnasında takip etmek bir hayli zor. İşte bir diğer havalı bisiklet şovundayız. Bisikletçi havadayken bisikletini defalarca döndürmüş. yüzde yüz güç anındayız. Görüntüdeki adam ağırlığı tek koluyla kaldırıyor. yüz kırk iki kilogramlık ağırlığı tek kolla kaldırmak herkesin harcı değil, öyle değil mi? Bu genç düz duvarda yürüyor. Yanlış duymadınız, cidden düz duvarda yürüyor. Bu özel bir yetenek olmalı. Bu çocuk ve babası bir harika. Golfe yeni bir soluk getirmişler. İşte o eğlenceli anlar. Basketbolcu hakem masasını birbirine katmış. Topun saha dışına çıkmasını engellemek isterken kendini önce hakem masasının üzerinde ardından yerde bulmuş.
Gelin şimdi de iki ayrı maçta dikkat çeken yetenek dolu anları izleyelim. İki futbolcu da yaptıkları çalımlarla rakiplerine zor anlar yaşatmışlar. Şimdi izleyeceğiniz anlar yüzde yüz yetenek ve yüzde yüz efsane. Buz pateni sporcularının gösterilerini izlemek aşırı zevkli, öyle değil mi? Soğukkanlılık, tecrübe ve yetenek. Bu üçü görüntüdeki futbolcuda fazlasıyla var. Futbolda yaşanmış komik anla videomuza devam ediyoruz. Yerde yatan futbolcu doğru zamanda hareket edince takımının oyununun durmasına izin vermemiş. Motosikletçi efsane bir ana imza atmış. İlk sürüşünde sonunu çok iyi getiremese de ikinci hakkında oldukça başarılı bir performans sergilemiş. Şimdi iki başarısız penaltı atışını izleyeceksiniz. Peki sizce bu iki penaltı vuruşundan hangisi daha başarısız? Yok artık diyeceğiniz bir anla videomuza devam ediyoruz. Son saniyede atılan bu sayı tüm stadyumu ayağa kaldırmış. Başarılı kaleci topu son anda geri çevirmiş. Hatalı bir şekilde öne çıkmış olsa da sonrasında yaptığı bu hamleyle hatasını telafi etmiş. Badminton maçlarında zaman zaman böyle ilginç anlar yaşanabiliyor. Refleksleri hızlı ve güçlü olan sporcu müthiş bir sayı kazanmış. Gelin o anları farklı açılardan tekrar izleyelim. Hokey maçında ilginç bir gol atılmış. Aslında hokey maçlarında genelde atılan goller tuhaf oluyor. Bu da onlardan biri. Avustralya'da düzenlenen spor müsabakasına katılan kadın atlet yaptığı bu mükemmel atlayışla altın madalyayı garantilemiş. Gelin herkesi ayağa kaldıran o atlayışı tekrardan izleyelim.